Merhaba değerli izleyenler, bayram özel programına hoş geldiniz. İslam alemi Kurban Bayramı'nı kutluyor. Buradan ben bütün bizi izleyenlerin ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum, tebrik ediyorum. Kurbanları kabul olsun diye de dua ediyorum. Tabii bizler de bayram sohbetlerine devam ediyoruz. Konuğumuz Kayseri Eczacı Odası Başkanı Sayın Uğur Nuri Akın, kendisiyle hem bayramı hem de eczacıların beklentilerini, taleplerini bu ekranlardan konuşmuş olacağız. Sayın Başkan hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar olsun.
Hoş bulduk, sağ olun. Bizler de sizin aracılığıyla tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlayalım. Dualarımız kabul olsun, güzel bir bayram nasip olsun diyelim.
İnşallah. Bayram nasıl geçiyor başkanım?
E, tabii hep klasik bir söz var, hani nerede o eski bayramlar diye. Ama son iki yıla baktığımız vakit hakikaten de pandeminin etkisinden kurtulmuş bir şekilde bayrama kavuşmak da artık bizler için bir sevinç kaynağı oluşturdu. Ve güzel geçiyor tabii. Geçtiğimiz yıllarda bırakın bayram sevincini yaşamayı, sevdiklerimizle bir araya gelemiyorduk. Sadece telefon aracılığıyla ancak bayramlaşabiliyorduk.
Evet.
Hani çok şükür o süreçleri atlattık. Tabii bu demek değildir ki tamamen hayatımızdan gitmiş. Halen devam edeceğiz. Halen o dikkat edeceğimiz konulara harfiyen uygulayacağız. Umarım bir sonraki bayramımızda bundan çok daha güzel geçer.
Tabii Kurban Bayramı paylaşmanın e, olduğu bir ay. Özellikle kurban kesenler hem misafirlerine ikramda bulunuyorlar hem de tabii ki et e, dağıtıyorlar e, kurban ettiği hayvanın. Bu da insanlar arasında, toplum arasında birlikteliği ve kaynaşmayı artırıyor. Buna e, baktığımızda nasıl bir tablo okuyabiliriz?
Tabii ki de yani bayram demek aslında bir kavuşma anlamı da taşır. Sevdiklerimizle, akrabalarla, eşle, dostla bir araya gelmek için bir vesiledir. E, tabii bunu tam anlamıyla yaşamamız gerekiyor. Çünkü siz de az önce bahsettiğiniz paylaşmak demek aynı anlamda. Çünkü paylaşmanın artık günümüzde çok daha önem arz ettiğini de görüyoruz. Yani paylaşma olmadan e, maalesef aslında insanlığımızı tam anlamıyla hatırlayamıyoruz. Hatırlamak için de paylaşmamız gerektiğini de söylemek istiyorum. Paylaşıldıkça bu sevinçlerin çoğalacağını, paylaşıldıkça bayramın bir anlam kazanacağını da ifade etmek istiyorum. Çünkü e, Kurban Bayramı'nı tek taraflı bakmamak lazım. E, işte sadece et kesiliyor, işte bazıları et bayramı olarak da nitelendiriyor ama burada belki de sofrasına et girmeyen kişilerin bu vesileyle sofrasına et girmiş olacak. Ve de daha öncesinde belki bir yıldır, iki yıldır görüşmediğimiz kişilerle bu vesileyle görüşmüş olacağız. Bu anlamda hem manevi yönü çok yüksek, hem diğer türlü bir araya gelme duygusu çok yüksek. Umut ediyorum ki bir sonraki bayramlarımız çok daha güzel, çok daha huzurlu olur. Paylaşımcılığın ön planda olduğu nice bayramlar olur.
İnşallah. Tabii ki program sonunda yine bayrama döneceğiz. Başkanım siz e, Sağlık Teşkilatı'nın önemli paydaşlarından birisiniz. Eczacılar olmazsa sağlık e, sistemi olmaz. Bu açıdan baktığımızda geçtiğimiz günlerde E, Konya'da Develi e, doktorumuz Ekrem Karakaya e, şehit edildi ve e, toprağa verildi. Mekanı cennet olsun. E, ne oluyor sağlıkta? Niye insanlar bu kadar e, yani doktoru öldürecek kadar, hemşireyi öldürecek kadar, acil servisi birbirine katacak kadar bir noktaya geliyor? Nerede yanlış yapılıyor?
Ee, tabii bunu suçlusunu tek bir kişiye bağlamak çok yanlış olacağını düşünüyorum. Aslında sistemsel bir sıkıntı var. Sistemsel sıkıntının sonucu da maalesef şiddet olarak boy gösteriyor. Şimdi geriye dönüp baktığımızda az gelişmiş ülkelerde şiddet olaylarının çok sık yaşadığımızı, yaşandığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Bunun en büyük sebebi de maalesef eğitimsizlik ve sağlık okuryazarlığının düşük olması şiddetin, sağlıkta şiddetin temel unsurlarından birisi. Ee, geçtiğimiz günlerde sizin de belirttiğiniz üzere tertemiz, böyle insanlığa kendini adamış, aldığımız haberler de o yöndeydi. Bir hekimimizi kaybettik ve e, hiçbir bahane bunun acısını dindiremez, hiçbir bahane bunu hafifletemez. E, birinci sebebi hukuki yaptırımların maalesef yeterli düzeyde olmamasından kaynaklanıyor.
Hmm.
Şimdi sağlıkla şiddetle alakalı birçok sempozyumda bulunduk, birçok toplantıya katıldık, orada görüş önerilerimizi söyledik. Dedik ki eğer sağlıkta şiddeti önleyebilir, önlemek istiyorsak, niyetimiz buysa birinci aşama eğitimle başlayacağız. Eğitim uzun vadeli bir süreçtir. Belki bunun meyvesini on yıl, yirmi yıl sonra yiyeceğiz. Ama şu an için yapılacak ilk iş hukuki yaptırımların fazla olması.
Hmm.
Yani nedir bu? Hapis cezalarının belki daha fazla olması. İkinci olarak herhangi bir şiddete meyleden kişilerin sağlık sisteminden yararlanması engellenmesi gerekiyor.
Hmm. Ya da zorlaştırılması.
Bu gibi ya da zorlaştırılması gerekiyor. Acil durumlar haricinde hiçbir şekilde sağlık hizmetinin ona sunulmaması gerekiyor. Gerçekten de o haberle çok üzüldük. Biz de o cenazedeydik. Kayseri Eczacı Odası olarak gittik ve e, o kadar Türkiye'nin dört bir yanından gelmişlerdi ki yani birçok kişi gözyaşlarını tutamadı. O çocukları bizlerin gözünün önüne geldi. Yani hiç kimse e, o şekilde öldürülmeyi hak etmiyor. Eğer bir sıkıntı varsa bunun resmi yolları var. Hekimle anlaşmazlıklara düşebilirsiniz. E, bunun hukuki tarafı da var ama e, şiddete başvuruyorsak burada gerçekten oturup düşünülmesi gereken bir durum var. Sağlık, sadece sağlıkla şiddet de değil aslında konumuz. Bir gün uyanıyoruz kadına şiddet, bir gün uyanıyoruz çocuklara şiddet, bir gün uyanıyoruz hayvanlara şiddet. Şiddet kavramını tamamen ortadan kaldırmak için bizler gelişmiş ülkeler seviyesini işte bu noktada geçmemiz gerekiyor. Şimdi gelişmiş ülkelere bakıyoruz. Avrupa'ya, Norveç'e, İsveç'e. Buralarda şiddet olayları yok mu? Var tabii ki de. Ama bu denli bir şey yok. Yani oradaki hekimini döven başka bir toplum neredeyse yok.
Hmm.
Gelişmiş ülkelerde.
Yani o can vermek için uğraşıyor, sağlığımızı iyi etmek için uğraşıyor, o sağlık çalışanı görevini yapıyor. Ama sonrasında istenilen seviyede olmayınca ne yapalım? Şiddet gösterelim. Bu sadece fiziksel şiddet de değil. Yapılan araştırmalarda beyaz kod veren hekimlerin sayısı gün geçtikçe artıyor.
Hmm.
Sözlü şiddet de bunun içerisinde, mobbing de bunun içerisinde. E, bu tür şiddetlerin hepsine e, hem Kayseri Eczacı Odası olarak hem Türk Eczacılar Birliği olarak bunun tamamen karşısındayız ve bununla mücadelede ne yapılması gerekiyorsa da elimizden geleni yapacağız. Bununla alakalı yasa çıkmıştı aslında. Sağlıkta şiddet yasası, ama yasanın çıkması demek ki yetmiyormuş. Bunun bir de uygulanabilir tarafının olması gerekiyor. Biz de bu konuyu takip ediyoruz. Umarım uygulanabilir tarafı da çok iyi bir şekilde işler ve artık bu sağlıkta şiddet haberlerini konuşmadığımız günlere geliriz.
Size yönelik de tehdit oluyor mu bu yönde? Sonuçta eczacılar da bu mesleğin, e, sağlık teşkilatının paydaşı. İşte e, doktordan e, yazılmayan ilaçları talep edenler vesaire, bu tarz sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Tabii ki de biz bölge eczacı odalarımızla sürekli iletişim halindeyiz. Hatta bir ay öncesine kadar e, bir kadın meslektaşımız İstanbul Ataşehir'de e, vatandaşa durumu anlatıyor. İlacın elinde olmadığını söylüyor ve diğer başka nöbetçi eczaneden bulabileceğini söylüyor ve nöbetçi eczane bulamadım diye tekrar geri dönüyor ve her tarafı dağıtıyor.
Hmm.
Ve bu konunun da takipçisi olduk ve gencecik bir meslektaşımız korkudan ne yapacağını bilememiş ve o failin bulunması sağlandı. Ama ne olacak? Belki üç ay sonra, beş ay sonra serbest bırakılacak ve gündelik hayatına gidecek. Şimdi bizim bunlarla alakalı genel olarak hem sosyolojik anlamda bir açıklığa kavuşturmamız, araştırma yapmamız gerekiyor. Hem de hukuki anlamda artık bir şeylerin yapılması gerekiyor. Yani bir hekimin, bir diş hekiminin, bir eczacının daha mı ölmesi gerekiyor? Bu sağlıkta şiddet yasasının bir an önce devreye sokulup artık yaptırımların çok ağır olması için. Sağlık Bakanımız da oradaydı ve Sağlık Bakanımız zaten hekim, bu konudaki en hassas olması gereken kişi aslında o. Tabii ki de işi kolay değil. Bir tarafta Adalet Bakanlığı'nın da sorumlulukları var bu cezai müeyyidelerde ama bunu artık tüm sağlık otoriteleri bir araya gelip bu konuya bir çözüm bulması gerekiyor. Yoksa sağlık çalışanların neredeyse tamamı hayatlarında en az bir defa şiddete maruz kalıyor zaten.
Hmm.
Bu sözlü oluyor, fiziksel oluyor ve bunun önüne geçebilmek için de eğitim artı hukuki yaptırımların bir arada seyretmesi gerekiyor.
Evet, e, geçtiğimiz günlerde e, yani ortak bir basın açıklaması yaptınız ve e, sizin sektörde yaşanan sıkıntılara dikkat çektiniz. Özellikle ilaç fiyatlarının ödeme konusunda güncellenmemesi e, ve eczacıların artan maliyetleri karşısında artık işlerini yürütemez bir noktaya gelmesi söz konusu oldu. Sizin açıklamanızdan bunu anladık. Eğer sorun çözülmezse e, peyderpey planlar devreye girip hatta eczane kapatma noktasına kadar geleceğinizi ifade ettiniz. Nedir burada yaşanan sıkıntı?
Şimdi özellikle son dönemlerde yaşadığımız e, bu şiddet olaylarına Baktığımızda biz sorunlarımızı unutur olduk. Ne yalan söyleyelim. Çünkü gerçekten de bizim için üzücü bir hafta geçti. Ama bir, bir, bir gerçek de var ki eczacılar gerçekten zor durumda. Nasıl zor durumda? Artan gider maliyetleri karşısında hızlıca eriyen gelirleri var. Neden? Çünkü iki bin dokuz yılından beri değişmeyen bir ilaç fiyat kararnamemiz var. Hı hı. Bunu vatandaşlarımızın da anlayacağı dilde şöyle söyleyebiliriz. Ee, ilaçlar fiyatlandırılırken referans fiyat uygulaması kullanılıyor. Nedir bu referans fiyat uygulaması? Avrupa'daki beş tane en ucuz fiyatı veren ülkeler baz alınıyor. İtalya, Portekiz, Fransa gibi ülkelerde. Bunların ortalaması alınıp bir euro kuru belirleniyor. Bu euro kurunun da şu an güncel değeri altı lira yirmi bir kuruş. Ama reel kura baktığımız zaman on sekiz lira civarında. Şimdi aradaki makastan dolayı zaten ilaç yoklarıyla mücadelemiz geçiyor. Birçok vatandaşımız da denk gelmiştir. Eczaneye gittiği zaman birçok ilacı bulmakta zorluk yaşıyor. Tabii eczacı burada pes ediyor mu? Etmiyor. Başka bir tedavi seçeneğini yönlendiriyor. Hekimle konuşuyor, diğer eczacı arkadaşlarını arıyor, meslektaşlarını arıyor. Bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyor. İkinci konu ise eczacıların iki bin dokuzdan beri değişmeyen karlılık oranları. E, şu konuda bir netleşelim. İlaç zammını kesinlikle biz eczacılar istemiyoruz. Neden istemiyoruz? Çünkü kamu zararı uğramasın, vatandaşımızın, halkımızın cebinden de çok fazla para çıkmasın. Ama gelinen noktada eğer karlılıklar düzenlenmezse eczacı zamdan zarar eden bir meslek grubu olarak, ki bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü zam geldikçe ilaçların kademesi değişiyor. Biz de kademe değiştikçe, yani ilaç fiyatları arttıkça karlılık azalır.
Hı hı.
Yani biz on liraya sattığımız ilacı dokuz liraya değil sekiz liraya almak istiyoruz. Aslında işin özeti bu.
Hı.
Yani vatandaşımıza herhangi bir maliyet getirsin, kamuya herhangi bir maliyet getirsin değil. Bunu da firmalar aracılığıyla Sağlık Bakanlığımızın bir an önce bu güncellenmeyen ilaç fiyat kararnamesi artık devreye girmeli ve güncellenmelidir. Eczacı milletvekillerimiz de uğraşıyor bu konuyla alakalı. Konunun da takipçisi. Eğer bu şekilde giderse Türkiye Eczacılar Birliği'nin yapmış olduğu araştırmalar neticesinde yirmi sekiz bin, yaklaşık yirmi sekiz bin tane eczanemiz yarısı kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Geri kalan on dört bin eczanemiz de kredilerle ticari işletmesini döndürüyor. Çünkü hmm. e, eczacı tamam en yakın sağlık danışmanı, halk sağlığını ön planda tutuyor ama aynı zamanda da ticari bir işletme. Buranın da devamlılığı için artan gider kalemlerine baktığımız vakit eczacının gelirinin gün geçtikçe azaldığını, personel maliyetlerini dahi çıkaramadığını gözlemleyebiliyoruz. Çünkü bir sene öncesine kadar elektrik zamlarına bakalım, Su zamlarına bakalım, internet zamlarına bakalım, kira giderlerine bakalım, bir de eczacının gelirindeki artışa bakalım. Bunların hepsi değerlendirildiği vakit gerçekten de ekonomik anlamda eczacılar bu dediğim kararname düzenlenmesi çok zor günler bekliyor.
Atılacak adım var mı bu noktada, girişimleriniz var? Ortak bir basın açıklaması yaptınız ama umut var mı?
Yani şöyle ki tabii ki de her zaman umudumuz var. Biz son ana kadar o az öncesinde söylediğiniz gibi en son çare olarak eğer isteklerimiz, taleplerimiz yerine getirilmezse biz burada da yine vatandaşlarımızı düşünüyoruz. Vatandaşı mağdur etmeden farkındalık yaratmak adına eczanelerimizi kapatabiliriz. Ama öncesinde bir basın açıklaması yaptık. elli dört oda ile birlikte aynı anda aynı gün. Sonrasında belki elli dört oda başkanımıza tekrardan büyük kapsamlı bir basın açıklaması, eczanelerimize siyah önlük giyme gibi e, aşamalı bir şekilde ilerleyip derdimizi anlatacağız.
Hmm.
Şu an için tam istediğimiz olmasa da ufak tefek hareketliliklerin olduğunu bakanlıkta görüyoruz. Yani bakanımıza da ulaşmış bu taleplerimiz ve e, bu konuyla alakalı bir çalışma içerisinde. Ne zaman sonuçlanır, bayram sonrasına mı kalır, Ağustos başına mı kalır bilemiyoruz bu noktayı. Ama bir an önce devreye girmezse ki şu, şu zamanda e, üretici firmalar e, özellikle zam talebinde fazlasıyla bakanlığı artık e, sıkıştırıyor. Çünkü eğer zam gelmezse ilaç fiyatları kurtarmıyor deniliyor.
İlaç olmayacak bu sefer.
Çünkü ilaç olmayacak, bu sefer çok daha büyük bir halk sağlığı sorunuyla karşı karşıya kalacağız.
Hmm.
O yüzden de e, mutlaka bu süreci en az zararla atlatıp gerekli düzenlemelerin yapılıp ne ilaç tedariğinde sıkıntı yaşayalım ne de eczane ekonomilerinde sıkıntı yaşayalım.
Şu anda piyasada bulunamayan ilaçlar var mı vatandaşın ulaşamadığı?
Tabii ki de geçtiğimiz yıllara oranla çok daha fazla, çok daha yoğun bir şekilde hissediyoruz.
Hmm. Neden başkan?
Neden? İşte bu bahsettiğim e, önlenemeyen döviz artışlarından dolayı e, maalesef e, birçok üretici firma Türkiye pazarında bulunmak istemiyor.
Hmm.
Öncesinde yine bu ilaç fiyat kararnamesine göre e, Şubat ayında, Şubat ayında olmak üzere yılda bir defa ilaçlara zam geliyor. Biz bunu da eleştirmiştik. Çok yanlış bir uygulama olduğunu söylemiştik. Bu belki yıla bölünebilir, önceden haber verilmeden yapılabilir. Çünkü tarih belli olduğu için birçok üretici firmada dahil olmak üzere bunda ilaç depolarının da ben sorumluluk sahibi olduğunu düşünüyorum ve bunu konuyla alakalı yazı da yazdık. Kesinlikle üretici firmalar ve ilaç dağıtım kanalları denetlensin şeklinde.
Hmm.
Şimdi bunların hepsini denetlenirse ve aslında vatandaşın ulaşmak isteyip de ulaşamadığı eczaneler aracılığıyla ilaçların eczanelerde değil bu bahsettiğim yerlerde olmasıyla alakalı olduğunu da söyleyebiliriz, gözlemleyebiliyoruz. Ee, ilaç yokları gün geçtikçe artıyor, artacak da. Yani öyle çok büyük rakamlı olan ilaçlar, büyük bedeli olan ilaçlar da değil bunlar. İnanın çok basit Ve normal kronik rahatsızlıklarda kullanılan, yıllardan beri kullanılan ilaçları bile bulmakta zorluk yaşıyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki de vatandaşı tamam ilaçsız bırakmıyoruz. Hekimiyle konuşuyoruz. Başka işte eşdeğeri varsa o konuda yardımcı oluyoruz. Yoksa da tedavi seçeneğini tamamıyla değiştirmesini söylüyoruz. Hekimiyle görüşüp.
Başkanım bir de e, özellikle yani tanıdığımız e, sizin meslektaşlarınız zaman zaman bizlere iletiyor. E, şu devletin parasını siz tahsil ediyorsunuz. E, yani hastaneden hizmet alınca bunun bedelini siz ta, e, tahsis ediyorsunuz e, ya da e, tahsil ediyorsunuz.
Evet.
E, bu noktada vatandaş e, sanki eczanede bu ilaçların fiyatları inanılmaz fahiş e, gibi ortaya çıkıyor gibi tepki gösteriyor. Burada bir adım atıldı mı? Bu sizi zorluyor mu bu?
Aslında bu ilk çıkmadan önce itiraz edilmeliydi. O günkü yönetime de bir nasıl söyleyelim isyanımız, sitemimiz olsun.
Hmm. Sitem edin.
Çünkü on yıldan beri artık muayene ücretinin tahsilatının eczaneler aracılığı yapıldığını tüm vatandaşlarımız öğrendi. Tabii arada çıkıyor işte nereden çıkıyor bu kadar ücret vesaire. Biz de tane tane anlatıyoruz. Bakın şu tarihte şu hastaneye gitmişsiniz, şu kadar muayene ücreti çıkmış vesaire. Tabii bu artık alışıldı. Hani biz bu konularda herhangi bir sıkıntı yaşayıp ya da herhangi bir isyan edip işte biz yapmayalım mı geçtik artık. Tamam, biz kamunun yararına ne yapılacaksa onu yapmaya hazırız. Çünkü biliyorsunuz pandemi döneminde Kayseri genelinde bir milyon maske dağıttık ücretsiz bir şekilde. bir milyon maskeye yakın bir dağıtım kanalı oluşturduk. Bunu beş yüz kırk tane eczaneyle yaptık. Yani eczanelerimize giren kişi sayısı iki yüz üç yüz fazla oldu. Bunlar ne için yaptık? Kamu yararı olsun diye. Herhangi bir ücret aldık mı? Hayır. Tabii ki de e, bu konuyla alakalı muayene ücretleri üzerimize binmiş büyük kaldırılsa çok daha iyi olur. Çünkü bazen tahsil ediyorsunuz, edemiyorsunuz. Çünkü bu bizimle hiçbir alakası olmayan bir hmm. ücret. Bu direkt devletin vatandaşın vatandaş hizmetten yararlanması adına aldığı bir muayene ücretidir. Aynı zamanda bununla birlikte bazı ilaçlarda ilaç fiyat farklarının çok fazla olduğunu da görebiliyoruz. O fiyat hmm. dengesini kurmak için firmaları bir nebze rahatlatmak için ilaç fiyat farkları çok fazla çıkmaya da başladı. Biz bunu da istemiyoruz. Bununla alakalı da bir düzenleme yapılsın istiyoruz. Ama e, tamam, tüm dünyada gerçekleşen ekonomik bir kriz var. Ekonomik bir sıkıntı var. Küresel krize karşı ister istemez Türkiye'de fazlasıyla sebep etkileniyor ve bunun karşılığında, bunun neticesinde de bu sonuçlar ortaya çıkıyor. Çünkü kuzeyimize baktığımız zaman Rusya-Ukrayna savaşı, diğer tarafımızda terör tehdidi ve gerçekten de zor bir süreçten geçiyoruz. Devletimizin de yanında olmalıyız, tamam, ama bir taraftan meslektaşlarımız da artık bir nefes alması gerekiyor. Bu konu ince bir çizgi ve bu konuyu da e, Türkiye Eczacılar Birliği aracılığıyla da yakından takip ediyoruz. E, İnşallah Bir sonraki konuşmamızda, bir sonraki programımızda eczacılarımızın sorunlarından ziyade ne gibi projeler yapacağız, ne gibi yenilikler var onları konuşuruz.
Başkanım tabii zaman zaman burada meslek gruplarını alınca e, meslektaşların sayısının artması sektörleri sıkıntıya sokuyor. Eczacılık fakültelerine e, gelmek istiyorum. E, Türkiye'de eczacılık fakültesi yeterli mi, az mı, azaltılması mı gerekir?
E, bence bizim mesleğin en temel sorunlarından bir diğeri de istihdam sorunu. Çünkü neden istihdam sorunu diyoruz? Şu an altmışa yakın eczacılık fakültesi oldu. altmışa dayandık. Belki şu an biz programımız yaparken bir taraftan da yeni bir eczacılık fakültesinin yapılmasının belki onayı alınıyor ya da onun çabalaması var.
Hı.
Şimdi altmışa yakın eczacılık fakültesi Türkiye gibi bir ülke için fazlası fazla. Neden fazla? Fakülte sayısı olarak tüm dünya genelinde üçüncüyüz. Peki dünyada ilaç ihracatında kaçıncıyız? İlk yirmide bile değiliz. Şimdi bunları değerlendirmek lazım. İrlanda'ya bakalım. üç tane eczacılık fakültesi var. Ama altmış milyar dolarla dünya üçüncüsü. Yani demek ki fakülte sayısının fazlalığı iyi bir ilaç sektörüne hizmet demek değil. İyi bir eczacı yetiştirmek demek değil. Bunların hepsini değerlendirdiğimiz vakit bu kadar eczacı fakültesinin fazla olduğunu ve bununla alakalı da acil bir düzenleme yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü altmışa yakın bu eczacı fakültesinin birçoğunda, özellikle yeni açılanlarda doğru düzgün laboratuvar yok. Eczacı öğretim görevlisi yok. Yani binası olmayan eczacılık fakülteleri var.
Hı.
Taşımalı sistem gibi diye tabir ettiğimiz işte Ankara'da, İstanbul'da, Eskişehir'de bu gibi yerlerde anlaşma yaparak orada okuyorlar. Şimdi bunlar e, ne kadar gerekli, ne kadar ihtiyacımız var. Raporlar sunuldu, Dekanlar Konseyi bunu açıkladı. Yani bu kadar eczacılık fakültesinin sayısı fazla, kontenjanın azaltılması gerekiyor diye. Ama bir sonraki sene daha fazla kontenjan geliyor ve eczacılık fakültesi açılıyor. Tabii buradan yani eczacılık fakültesini seçecek arkadaşlarımıza da hani bir korku anlamında değil. Tabii ki de insan hayatına dokunan bir mesleğimiz var. İnsan var oldukça var olacak bir meslek var. Diğer meslek grupları gibi bizim de sıkıntılarımız var. Yani fakülte sayısının fazla de, fazlası demek iyi bir eğitim, iyi bir gelecek demek değil. Ee, onunla alakalı e, zamanın Dekanlar Konseyi çok güzel bir açıklama yapmıştı. Demişti ki e, akredite olmayan fakültelerin hepsi kapatılsın.
Hı.
Sonrasında belirli oranda eczacı, öğretim görevlisi istihdamı sağlansın. Çünkü istihdam gerçekten bizler için çok sıkıntılı bir süreç.
Yani istihdama katkı sunmak için çok çabalamamız gerekiyor. Örneğin benim istediğim, hayalini kurduğum şeylerden birisi de aile eczacılığı. Aile hekimliği nasılsa hani bütün sağlık yükünün neredeyse tamamını alıyor.
Hmm.
Son zamanlarda çok daha faydalı olduğunu gözlemlemiş olduk. Aile eczacılığı da aslında sağlık sisteminin birçok yükünü alacak durumdadır. Birçok duruma evrilmemiz lazım. Yani artık dijital bir çağda yaşıyoruz. E, dijital olanaklardan fazlasıyla yararlanmamız gerekiyor ve hızlıca adapte olmamız gerekiyor. Bunu da eczacılığa uyarlayıp en iyi sağlık hizmeti nasıl verebiliriz, buna bakmamız gerekiyor. Aile eczacılığın ben gelecekte yürürlüğe gireceğini düşünüyorum işin açığı. Bununla alakalı tabii düşünülüp tartışılabilir, bakanlıkça konuşulabilir, buna iyi bir dosya halinde, rapor halinde sunulabilir ama artık bu şekilde eski usul eczacılık artık maalesef geçerliliği yok. Tüm dünyada yok. Çünkü diğer Avrupa ülkelerinde baktığımız vakit reçete yazabilen bir eczacı var.
Hmm.
Belirli eğitimler sonucunda. Örneğin biz eczanelerimizin belirli bölümlerini kişisel olarak ayırabiliriz. Kişile, kişilere özel konuşabileceğimiz, hastalıklarını bize anlatıp ve bizim yönlendirebileceğimiz yerler, belki tansiyon ölçümlerini, basit biyokimyasal testleri, şeker ölçümlerini eczaneler aracılığıyla yapabiliriz biz aslında.
Hmm.
Şu an için kanunumuz buna engel. Biz hiçbir şey yapamıyoruz ama e, bunun önünün de açılması bizim altı bin yüz doksan yedi ve altı bin altı yüz kırk üç sayılı kanunlarımızın değişikliğiyle mümkün. Ve ayakları yere basan kanunlar yapılması gerekiyor. Ve bu işin de başından sonuna kadar da eczacının olması gerekiyor. Eczacı aradan çıkaracak tüm formüllere zaten karşıyız. Eczacının olduğu ve akla yatan, mantığa yatan ve gelecek vadeden her türlü yaklaşımında yanındayız.
Hep eczacılar konuşuyoruz da başkanım, yanınızda çalışanlar da var. Onların sorunları, sıkıntıları var mı? Devletin destekleriyle bunların istihdamı artırılabilir mi? Bu yönde bir beklentiniz ya da sıkıntılarınız var mı?
Tabii ki de onlar da bizim mesai arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız ve onlarla birlikte biz yüz beş tane meslek şehidi verdik pandemide.
Hmm.
Bizler ne kadar yorulduysak belki bizden bir tık fazla da yorulmuş olabilirler. Şimdi onların da hiçbir zaman hakkını ödeyemeyiz. Onlara da sizler aracılığıyla teşekkür etmek istiyoruz. Gerçekten büyük bir özveriyle e, çalıştılar. Bu süreci çok iyi atlatmaya çalıştılar. Bulduğum her fırsatta onlarla da sohbet ediyorum. Herhangi bir sıkıntıları var mı? Yani sadece eczacıların oda başkanı değil, aynı zamanda çalışma arkadaşlarımızın da bir şekilde yanlarında olmak istiyorum. Çünkü bu tek taraflı değil. Bu işi kombin halinde düşünmek gerekiyor. Bununla alakalı da bir projemiz var. Yine olursa da gerçekten mutlu da olacağız.
Eczane teknisyenliği bölümünü açtırmak istiyoruz biz burada fakültelerde, yani üniversitelerden bir tanesine.
Hmm.
Bu Erciyes Üniversitesi de olur, Kayseri Üniversitesi de olur, Abdullah Gül Üniversitesi olur, Nuh Naci olur. Bunlardan herhangi birine e, eczane teknisyenliği bölümünün açılıp resmi bir şekilde artık oradan e, daha nitelikli kişilerin çalışmasını, daha nitelikli kişilerin mezun olup bu sisteme katkı sunmasını sağlayabiliriz. Yine e, yakın zamanda belediyemize görüşmeyi planlıyoruz. E, kısa dönemde en azından kalfalık tarafında değil ama e, belki çıraklık ve ya da ara eleman e, niteliğinde kişileri bu sağlık sistemine kazandırmak için e, K Y M K'ten destek almayı planlıyoruz. Ya da diğer oluşumlardan, diğer iştiraklerinden belediyemizin e, bununla alakalı destek almak istiyoruz. Bayramdan sonra, bayram sonrasında da inşallah ziyaret ederiz. Bu isteklerimiz de yerine gelir. Biz çünkü sağlık sisteminin tam anlamıyla oturması için mücadele ediyoruz. Eğer mücadele yeteneğimizi kaybedersek zaten buralarda oturmayız.
Eczacıların e, dükkan açma ile alakalı bir sınırı var mı? İstediği yere açabiliyor mu? İstediği yerden taşınabiliyor mu?
Tabii bununla alakalı kısıtlama da iki bin on üç yılı ve sonrası fakülteye girişler için bir durum oluştu. Bir kanun çıktı. Yani diyor ki iki bin on üç ve sonrası girişliysen bir yıl yardımcı eczacılık yapacaksın. Bu eczacı olma şartı değil. Bunu tekrar belirtelim.
Hı.
Bu sadece mesul müdürlük yapmak ve eczane açma şartıdır.
Hı.
Eczane açmak için bir yıl yardımcı eczacılık yapacaksınız. Sonrasında ya ilçelerde nüfusa göre kısıtlama olmayan yerlere gidebilirsiniz. O nedir kısıtlama? Her üç bin beş yüz kişiye bir eczane olacak şekilde kanun çıktı.
Hı.
Şimdi ilçelere baktığımız zaman şu an Kayseri doldu. E peki başka nasıl açabilir? İkinci bir seçenek de resmi olarak eczane ruhsatı devralabilir.
Hı.
Mevcut eczacının ruhsatını devralabilir. Eğer böyle bir hakkı varsa tabii bu eczacımız. Şimdi e, tabii bu bir kısıtlama gibi gözükse de daha önceki eczacıları koruyor gibi gözükse de aslında yeni mezun eczacılarımızı da koruyor bir nevi. Çünkü her adım başı bir eczanenin olması ticari anlamda bir katkı sağlamaz.
Hı.
Halk sağlığı anlamında bir katkı sağlamaz ve gün geçtikçe güçlülerin daha ön plana çıkıp artık çok daha az güçlülerin böyle yok olup gitmesine sebep olacak. O yüzden bu kısıtlamanın doğru olduğunu düşünüyorum ama kontrollü bir şekilde olması gerekiyor. Şimdi altmış tane eczacılık fakültesinden her yıl dört bin tane mezun veriyoruz. Yani on yıl sonra elli bin eczacı enflasyon olacak bu ülkede. E nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Vefat edenlerin e, dükkanları devrediliyor mu, kapanıyor mu?
E, vefat edenler de şöyle, diğer meslek gruplarında olmayan özel bir e, bizim bizi koruyan diyelim aslında ticari faaliyetini de koruyor aynı zamanda. Aileleri beş yıl süreyle çalıştırabiliyorlar.
Hı.
Ee, eğer aynen öyle.
Bir yanda kapanıp işsiz kalmasın değil mi?
Çünkü onun devamlılığı gerekiyor. Ama çalışma şartı da başında eczacı olacak.
Hmm.
Mesul müdür eczacı tutmak zorunda. Öyle eczacısız herhangi bir eczane zaten işletilemez. Hani eczacı bulamazsa kapatmak zorunda.
Bulamazsa başkanım. Hmm.
Ama genelde buluyorlar. Mesul müdür eczacılarımız oluyor. Yani herhangi bir eczanesi olmayan ya da herhangi bir yerde çalışmayan meslektaşlarımız bu konuda yardımcı oluyorlar o aileye. Eğer orada da okuyan varsa, bu da mez- eczacılık fakültesini kazanırsa okul bitene kadar da o hakkı uzamış oluyor.
Hmm.
Böyle bir hakkımız var. Tabii vefat eden eczacımızın ne hakkı varsa varislerinde aynı hakkı oluyor. Aynı şekilde devredebilir, eczanesini kapatabilir, başka bir yere nakil edebilir. Tabii hakkı varsa.
Peki e, programın sonuna geldik. Eklemek istediğiniz, duyurmak istediğiniz bir şey varsa alıp bitirelim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir programdı. Ee, tabii sizler aracılığıyla T V bir ailesine de e, çok teşekkür ediyorum. Birçok sorunumuzu sıklıkla dile getiriyoruz. Her açıklamamızda, her böyle e, bir şey anlatmaya çalıştığımızda yanımızda olduğunuz çok çok teşekkür etmek istiyorum. Hem şahsım hem de yönetim kurulum adına. E, ayrıca da tüm İslam aleminin tekrardan bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Huzurlu ve mutlu bayramlara bir an önce tez zamanda kavuşma dileğiyle diyorum.
Peki ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Evet, Bayram Özel programının konuğu Kayseri Eczacı Odası Başkanı Sayın Uğur Nuri Akın oldu. Kendisiyle hem e, bayramı konuştuk hem de eczacıların beklentilerini, taleplerini bu ekranlardan konuşmaya çalıştık. Bitirdik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.